Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, yine trafikten kurtulup gelenler var. Ebru Öztürk. Yılın en mücadeleci
Kadını olarak tebrik edeceğiz kendisini. Ebru Öztürk, epilepsiyle mücadele eden Sivil Toplum Kuruluşu Başkanı, eğitimci ve sosyal girişimci bir kadındır. Bir buçuk yaşında epilepsiyle tanışan Öztürk, yirmi bir yirmi beş yaşları arasında hastalığı nedeniyle üç buçuk yıl eve kapalı bir hayat yaşamak zorunda kaldı. Epilepsi hastaları için yönetmeliklerin çıkarılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bakanlıklarla işbirliği yaptı. Epilepsi hastaları için ilk klinik protokolü ve ehliyet yönetmeliğinin kabul edilmesini sağladı. Epilepsi konusunda farkındalık yaratmak amacıyla kamu spotları, romanlar, tiyatro oyunları ve filmler hazırladı. iki bin yirmi üç yılında Ebru'nun Sözlüğü projesini hayata geçirdi. Kendi alanında yılın en mücadeleci kadını olarak kendilerini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
ödülünü vermek üzere Almaz Ahmedova mikrofona davet ediyorum, sahneye davet ediyorum. Dünya Muhabirler Birliği Genel Başkanı Almaz Ahmedova Azerbaycan'dan sırf bu ödül için geldi. Kendisi bizim genel başkanımız olur. Ee, Dünya Muhabirler Birliği on ülkede faaliyet göstermekte. Almaz Hanım bu ülkelerde temsilcileri var ki biz Türkiye temsil, Türkiye başkanıyız. Ee, bu ülkelerdeki arkadaşlarımızın da genel başkanlığını yapmaktadır. Evet, devam ediyoruz. Nerede kaldık? Hatice Gonca Kayacan. Hatice Gonca Kayacan. Hoş geldiniz.
Evet, Hatice Gonca Kayacan, Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü lisans mezunu, Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan Kaynakları ve Liderlik Yüksek Lisans mezunu, Milli Eğitim Bakanlığı'nda yönetici olarak görev yapmanın yanı sıra bakanlık sınavlarında başarılı öğretmen unvanıyla birlikte takdir, teşekkür ve üstün başarı belgeleri bulunmaktadır. Okul Aile Birliği ve sivil toplum kuruluşlarında aktif gönüllü çalışmalar, sivil toplum kuruluşlarında Türkiye birinciliği ve beş yıldızlı temsilcilik ünvanları, Turizm ve Gastronomi Fuarı Koordinatörlüğü yaptı. Yılın en çalışkan kültür aktivisti olarak kendilerini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Ödülünü vermek üzere Bilim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor İsa Emre'yi sahneye davet ediyorum.
Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, yine trafikten kurtulup gelen bir e, ödül misafirimiz var. Defne Damla Sezer. Nazar etmeyin, sizin de olur. Evet, buyurun lütfen. Ödülünü vermek üzere.
Evet, avukat Damla Defne Sezer, Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü'nde avukat olarak başladığı kariyerine iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında hukuk müşaviri olarak devam etmektedir. Akabinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda İş ve Çalışma Hayatı Mevzuatı alanında daire başkanı olarak atanan başarılı iş kadını, halihazırda Cumhurbaşkanlığı Hukuk ve Mevzuat Genel Müdürlüğü'ndeki görevini başarıyla sürdürmektedir. Genç yaşta elde ettiği kariyerindeki başarılara ek olarak Adalet Bakanlığı bünyesinde uzlaştırmacı ve iş hukuku, ticaret hukuku, tüketici hukuku, bankacılık ve finans hukuku, sigorta hukuku ve inşaat hukuku alanlarında uzman arabulucu olarak görev yapmaktadır. Yılın en başarılı iş kadını olarak kendilerini tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz.
Valla e, Damla Hanım'ı biz ziyarete gittik. Tabii biz genelde ödül vereceklerimizi çaktırmadan ziyarete gidiyoruz. Hak ediyor mu, etmiyor mu, nasıl hak ediyor vesaire. Misafirperverliğine bayıldık. Ayhan Valim'de olduğu gibi, Yasemin Hanım'da olduğu gibi ya inanılmaz bir e, konuk ağırlaması var. Külliyenin dışına kadar uğurladı bizi. Gençlere örnek, ya kendi de genç. Evet, ödülünü vermek üzere İç Anadolu Birliği, Türk Dünyası Akademisyenler ve Bürokratlar Birliği, Dünya Muhabirler Birliği, Türkiye Başkanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Taner Bozkuş'u sahneye davet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gülçin Polat. Hacer Hanım, çok heyecanlısınız. Buradan görüyorum ama az kaldı size.
Evet, Gülçin Polat İstanbul'dan geldi.
Evet, Gülçin Polat.
Gördüğünüz gibi kendisi son derece medyatik. Bakın şimdi, bakın okuyun lütfen okuyun.
Evet, Gülçin Polat Marmara Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olduktan sonra bankacılık ve finans sektöründe deneyim kazandı. iki bin yirmi yılından beri gastronomi ve gezi üzerine içerik üreten bir dijital içerik üreticisi. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nden gastronomi ve uzmanlık eğitimiyle Executive Chef eğitimi alarak bu alandaki bilgi ve becerilerini geliştirdi. Ayrıca Gurme T V'de Gülçin'in Renkli Rüyası adlı bir program yapmaktadır. Yılın en iyi dijital içerik üreticisi olarak kendilerini tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz.
Tabii burada gastronomi şefleri var. Bir ayağa kalksanız. Şükran Hocam neredesiniz? Göremiyorum. Ha, bir ayağa kalkın. Sizin böyle e, formalarınızla insanlar bir görsün. Gastronomi şeflerimiz sırf bu törene katılmak için Eskişehir'den geldiler. Her birine koca bir alkış. Başta Şükran Şef olmak üzere her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Daha sonra sahneye davet edeceğim tabii ki. Evet, sizi unutmadık, merak etmeyin. Gülçin, Gülçin Hanım'ın ödülünü vermek üzere Profesör Doktor Gülay Uzun, Yüksek İhtisas Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Tabii alkışlar o kadar cılız geliyor ki, yani ben bile duymuyorum. Saatime sık sık bakıyorum. Abdurrahim Arpakuş Hocam neredesin? Abdurrahim Arpakuş Hocam, ezana kaç dakika istersen? Beş dakika mı var? Buyur o zaman gel. Pardon bir dakika. On dakika varsa Gülşahin anneyi, Gülşahin annemi buraya alacağım. Gülşahin anne, buraya gelir misiniz? Ödülünüzü almak üzere sizi buraya davet ediyorum.
Evet, Gülşahin Müftüoğlu ilk ve orta öğrenimini Keskin'de tamamlayan Gülşahin Müftüoğlu, gençlik yıllarında o yıllar için büyük cesaret ve özgüven isteyen moda tasarımı çalışmaları yaparak kendi çevresinde uygulama imkanı bulduğu, zaman içinde yetiştirdiği öğrencilerine de titiz ve yaratıcı yanını yansıtmasıyla tanındı. Yağlı boya resim çalışmaları da yapmakta. Başarılı iki bin yirmi yılında Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Seçici Kurulu önünde de kanıtladı. Başarılı görsel sanatlar sanatçısı olarak Kendilerini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.
Şimdi, şimdi ben Gülşah anneye anne diyorum. <laughs> e, ya beni hayatta çok az insan şoka uğratır. Şok olmam, yani olabilir derim. Ama Gülşahin anneyi, Gülşahin anneyi e, gerçekten yaptıklarını gördükten sonra Sayın Valim, e, inanamazsınız. Resim on numara beş yıldız. Çini on numara beş yıldız. Hat sanatı on numara beş yıldız. Başka ne var? Bir tane daha var. Ne var? Giyim. Çini. Şimdi size şaka geliyor değil mi? Ben bunları gözlerimle gördüm. Gerçekten, gerçekten. O yüzden, o yüzden yaşayan tarih, yaşayan tarih, yaşına bakmayın, yaşına bakmayın, ben dahil, birçoğunuzu cebinizden çıkartır. Yaptıklarına bir bakın, inanamazsınız. Gerçekten ben inanamadım. Ee, Nur Hanım'la ziyarete gittik. Ee, <laughs> ben ödülünü vermek için Profesör Doktor bizim bilim kurulu üyemiz, bizim bilim kurulu üyemiz hem de güzel sanatlar konusunda Türkiye'de söz sahibi olan e, İsa Hocam'dan rica ediyorum. Evet.
Hanımefendi Müftüoğlu, e, Keskin hemşerimiz olarak e, çok önemli kültür hizmetlerine e, altına imza atmış değerli bir büyüğümüz. Daha önce ben bir sergisine katıldım ve yakinen de takip ediyorum. Kendisine sağlıklı, mutlu, renkli bir hayat diliyorum. Hayırlı olsun.
Diyor ki, söylenmesi gerekenler söylendi. Bana burada susmak düşer diyor. Eyvallah diyoruz. Hoş geldiniz. Evet. Ee, Abdülhak Müftüoğlu, annenin oğlu, bir iki kelime de onun için.
Ben herkese hoş geldiniz diyorum. İki kelimeyle anneciğimi anlatmak istiyorum ben. Dünyada böyle bir anne, böyle kabiliyet, böyle inat, böyle kararlılık e, tahmin ediyorum hiç kimseye nasip olmamıştır. Ben bu mikrofonu şunun için aldım. Burada bütün genç arkadaşlar, genç sanatçı arkadaşlar, genç enler e, yeteri kadar e, alkış alamadılar ama annem buradaki tüm e, şeyden salonun alkışını hak ettiğini düşünüyorum. Kuvvetli bir alkış istiyorum.
Evet. Ee, tarihe not düşüyoruz değil mi? Başlangıçta söylemiştik. Gerçekten bugün Türkiye tarihinde yeni bir gün yaşanıyor. Yeni sayfa açılıyor. Abartmıyorum. Kim ne derse desin bugün burası böyle. Yani ilk defa böyle e, Türkiye'nin en kadınlarına, en başarılı, en üretici, e, en maharetli, en becerikli sadece kadınlarına ödül vermemizin yanı sıra gördüğünüz gibi tarihi şahsiyetleri asla unutmadık, unutmayacağız. Abdurrahim Hocam, senin gözünün içine bakıyorum. Gülistan Şerefler.
Evet, burada mı kendileri?
Ödülünü vermek üzere Başkan Danışmanı, Mamak Belediyesi Başkan Danışmanı İsmail Gençkurt'u sahneye davet ediyorum.
Evet, Gülistan Şerefler, Balkan kökenli bir ailenin kızı, üç çocuk annesi, girişimci, uzun yıllar ticaretle uğraştı. Moda tasarımıyla ilgileniyor. Uzun yıllar S T K'larda görev aldı. Yılın en başarılı Balkan kültür temsilcisi olarak da bu akşam ödülünü alıyor. Kendilerini tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz.
Balkanlardan bir esinti duyuyor musunuz? Iım ığım, güzel bir meltem rüzgarı gibi Balkan kültürünü Türkiye'de yaşatan ekip. Biz neler buluyoruz görüyorsunuz değil mi? Gerçekten. Ve işin en güzel tarafı bir verdiğimize bir daha da vermiyoruz. Ama kırılıyorlar. E ne yapayım? Evet. Şimdi Hacı Öykü Demirtaş.
Evet, Hacer Öykü Demirtaş, yaklaşık on üç on dört yaşından beri ticaret hayatının içerisinde olan ve Ankara'da kendi şirketini on sekizli yaşlarında kuran, inşaat firması olan ve kapı imalatı olan yirmi ülkeye ihracat gerçekleştirmiş çalışkan bir iş kadını. Ayrıca birçok kadının hayatında değiştirilmesi noktasında büyük dokunuşlar da yapmış. Şu anda da Dünya Kadınlar Birliği Başkanı olarak Türkiye'de seksen bir ilde, dünyada yirmi ülkede teşkilatlanmış. Hacer Öykü Demirtaş yılın en iyi çıkış yapan kadın lideri olarak tebrik ediyor.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Ödülünü vermek üzere Yetkin Aktaş Bey'i sahneye davet ediyorum. Şov yapıyoruz. Ve böyle de bir huyumuz var. Şov yapmak gibi.
Ben tüm em- emekçi, emlakçı arkadaşlarım adına e, Ö- e, Öykü Hanım'a bu çiçeği hediye ediyorum.
Dünya Kadınlar Birliği Ankara İl Başkanlığı olarak Hacer Başkanımızın yanındayız. Bu çiçeği takdim ediyorum.
Evet. Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ne o? Şapka mı? Şapka kutusuna benziyor. Ne çıkacak? Şey. Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Yerlerinizi alalım lütfen. Devam ediyoruz.
Evet, bu arada aramızda Ordu Çamaş Belediye Başkanı Sayın Leyla Başkan da burada ve Ordu'dan Rafia Başkan da buradaymış.
Kur'an-ı Kerim okunacak. Evet. Verdi ya, hayır. Yetkin Bey gel. Yetkin Bey, biz sizi çağırdık ama şov nedeniyle duymadınız. Çok haklısınız. Ben olsam ben de duymam. Ödülü lütfen verin. Peki, çok teşekkür ediyorum. Kur'an-ı Kerim.
Dünya Kadınlar Birliği'nin şu an Ankara İl Başkanı, İstanbul İl Başkanı ve Kocaeli İl Başkanları uzun yoldan geldiler. Ramazan ayımız mübarek olsun. Salonda bulunan tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ediyoruz. Kur'an-ı Kerim tilaveti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
yirmi yıl beraber çalıştık.
والحمد لله رب العالمين.
Sorabilirsin, sorun var. İki evinde. yirmi yıl beraber çalıştık.
الفاتحة.
Aa, o da mı var burada? Hoş geldin. O, ondan da aynı. Ablalar bunlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aile burada.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Dur, önemli. Bir su açar mısın? Fazla varsa.
Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet kıymetli misafirler, ödül törenimiz iftardan on dakika sonra devam edecek.
Başkanım çorba sıcak, dikkat et.
Vallahi ağzım yandı.